Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Benim İlhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Kayserispor Galatasaray maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Bunlara bir balıklama atlayacağız.
Bugün puan farkı 8 olacak kardeşim.
Kesinlikle olacak.
Fenerbahçe puan kaybetti, biz inşallah kazanacağız.
İnşallah.
Videoya geçmeden önce arkadaşlar bu soğuklarda eğer ısınmak isterseniz bizlerden sivit alabilirsiniz.
Tabii ya.
Sarı, kırmızı, siyah, beyaz, sarı, lacivert 3 tane ayrı model. Link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Skor tahmini.
Skor tahminim biz bunları 3-0 yeneriz.
3-0 ben de Galatasaray bugün çok rahat kazanacak.
Kılçıksız.
4-0 diyorum. Galatasaray kazanacak.
Pardon. Fener 6 attı oğlum.
Affetmeyiz.
Bizim de 6 atmamız lazım.
<laughs> Hayırlısı diyelim, bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Maça geçelim. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben burada. Ya Kayseri kim amınıyım ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Vallahi geliyor.
Oş.
Dakikada
El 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 el.
Penaltı. Dakikada bir. Daha maç başlamadan
Dakika bir arkadaşlar, Galatasaray'ız biz.
Ya ne kadar hızlı başladık ya.
Biz Galatasaray'ız.
Ya ne kadar hızlı başladık ya.
Yaparız abi ya. İlk hatamız.
Oy.
Evet.
Açık, içeride, içeride.
Net Net el. Hatta bir daha bakalım.
El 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 el.
Böyle.
El böyle fırıncı küreği gibi açık. Bakın bir de. Tabii canım.
Net el.
<laughs> Adam bu ne lan deyip <laughs> sinek mi lan bu dedi böyle.
Dakika 2.
Daha maç başlamadı.
Osimhen topun başında.
O dedi Fenerler umudu 2 dakika sürmedi lan. Yani.
Hadi oğlum hadi.
<laughs> 2 dakika sürmedi. Bir de Osimhen
Vamos. Vamos vamos vamos.
100 milyonluk penaltı izleyeceksiniz. Bakın şimdi bak.
100 milyon euroluk penaltı geliyor.
Bak geliyor, bak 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 totem yapalım.
Relax.
Aşağı sallayarak bırakacağım penaltı gol olsun diye.
O si.
Bıraktı.
Gol!
Ulan var ya. O kaleci kurtarıyor.
Ama 100 milyonluk olunca böyle oluyor abi.
Tabii canım. Ya bu önceki penaltı böyle yukarı Ben öyle bir şey bekliyordum buradan şimdi, tamam mı?
90'a vurdu. Ay Fenerliler bir ümitlenmiş.
O kadar bir rahat izliyorum ki yani böyle değil mi? Kitap okuyasım var ya. Vallahi billahi ne kadar rahat izliyorsun.
Osimhen. Osimhen.
Osimhen.
O da güzel köşeye vurdu abi.
Kaleci de az kalsın yakalıyor.
Ya biz Galatasaray'ız, biz yaparız abi, biz bahaneleri uydurmayız.
Tabii canım. Bak böyle yapacağız. Haşit in the blackboard. Blackboard.
Offside yok.
Aha, Aha, ikiye geliyor.
Offside yok. Osi git. Osi vur. Osimhen çevirdi.
Ananı satayım.
Aha Yunus.
Ama atak devam ediyor. Gol, gol.
Yunus Akgün.
İki lan, iki gol lan bu gol.
Sara.
Ananı satayım, adamın çükünden döndü ya. Lan lan lan.
Eyvah. Eyvah vurdurma.
Uy.
Vallahi gol sandım lan.
Vallahi ben de gol sandım lan.
Vallahi iyi geldiler ha.
Yemin ediyorum dedim yedik yani.
Vallahi ben de yedik dedim yani.
Oy.
Fena geldiler lan.
Vallahi iyi geldiler ama.
13. Şimdi bir korner kullanıyor Kayseri.
Kaydedin oğlum, gol mol yemeyin, ceza sahası çok kalabalık lan. Oğlum. Bir Muslera kesin faul.
Ananın ya kardeş ya.
Ananı satayım. Ulan dedim birisi Muslera kesin faul yapar dedim, anasını satayım. Üstüne adam kafayı vurdu.
İbne çok güzel orta açtı. Bir anda golü yedik ya.
Sik kafalı Japon askeri nasıl vurdu lan o kafayı oradan?
Dakika 13 golü yedik. 1-1 oldu da.
Johnny Sins'in zenci versiyonu vallahi billahi. Ananı satayım gol yedik ya lan.
Vallahi Galatasaray golden sonra biraz durgunlaştı.
Vallahi gol yedik. Bir sakinleştik.
Yani bir anda bizi uyandırdılar yani.
Ebesinin nikahı adam ahiretten gelip kafa atmış bak hele.
Apo önünde yükseliyor be.
Yok lan diğeri atmış. Ananı satayım.
Apo önünde yükseliyor be oğlum adam ya. Önünde yükseliyor ya.
Hadi be. O geriden bir tanesi böyle at gibi koştu ya.
Ah.
O kafa karıştırdı vallahi.
Ne oluyor lan?
Lan!
Ananı! Davinson!
Ay! Kalbim!
%100 goldü biliyor musun?
Bunu Allah'ıma dokunmasa gollü bence.
Tam köşeye gidiyordu.
Yunus.
Yunus, Yunus neler yapıyorsun?
Yunus.
Osi!
Osimhen. Yunus.
Vur!
Allah gol.
Allah!
Lan Barış.
Lan at onu! Gol!
Gol!
Barış Alper!
Gol be!
Barış Alper!
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper! Donuyoruz oğlum orada biraz. Böyle ağla bu.
Üşüyorduk.
Gol Palmer'ın sevinci lan.
Yanıyoruz şu anda. Kimin sevinci?
<laughs> Palmer Chelsea'de bir tane var ya.
Ha, ben Pamela Anderson falan zannettim böyle.
Dakika 29 arkadaşlar.
<laughs>
İkinci kez geldik, ikinci golümüzü attık.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Emirhan'ın dediği gibi oyun olarak Galatasaray bugün iyi değil.
Evet.
Kesinlikle onu söyleyebilirim.
Ama geldiğimizi atıyoruz.
Ama nedir bu? Geldiğimizde atıyoruz ya. Alışkanlık yapmış abi.
Bak Yunus ilk kez, bak Yunus ilk kez devreye girdi.
Alışkanlık yapmış yani.
Tak gol.
Tabii canım.
Yani tak tak tık.
Hemen üstüne haşir in the blackboard yani. Kafa, ağız, burun, göz her şeye basıyoruz geçiyoruz yani. Go!
2-1.
İşte bu be.
Birazdan 3 gelecek. Ondan sonra 4 gelecek.
Ya abi kalite farkı işte böyle bir şey bak.
Bak 3 gelecek.
Ya.
Ondan sonra 4 gelecek.
Kalite farkı bu. Bakın Galatasaray kalite farkı bu.
Tabii oğlum. Biz geldiğimizi atarız kardeş.
Ya ama oyun olarak beğenmiyorum Galatasaray bu dakikaya kadar.
Şu ana kadar pek iyi değil.
Gerçekten de hatamız yok. Bir defa geldik penaltı oldu, bir defa geldik gol oldu yani.
Yeah. Olsun olsun, öndeyiz öndeyiz.
Vallahi billahi. Tabii bizim için 3 puan önemli canım.
Tabii.
8 puana bir çıkana kadar.
İsterse topu evlerine götürsünler.
Tabii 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 kesinlikle.
3 puan bizim olsun.
Ne dedim oraya? Top onlarda kalsın ama biz kazanalım dedi değil mi?
Biz kazanırız.
Allah Allah. <laughs> Dikkat dikkat. Oğlum gol mol yemeyin ha.
Ananı Muslera. Oo. Uy.
Herhalde 3 kilo falan sıçtım yani ben.
Vallahi vallahi bir şey diyeyim mi?
Yani herhalde sıçmışımdır yani.
Yiyorduk. Vallahi yiyorduk.
İçime doğru da sıçmış olabilirim yani.
Adam orta açtı da.
Vallahi ben de orta bekledim, artık top kaleye gidiyor ana.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. 2-1 önde kapattı ilk yarı. Vallahi ne bileyim pek iyi değiliz ama ikinci yarı atacağımızı düşünüyorum.
Yani biz gelen fırsatı değerlendiriyoruz. Başka da bir şey yok da ikinci yarı bence Yaparız bir şey.
Yaparız ya.
Yenilmeyiz ya. Ben yenileceğimizi düşünmüyorum.
Alırız alırız hayırlısıyla bakacağız artık ne olacak ikinci yarıda. Görüşmek üzere. Aha.
Aha. Lan lan lan.
Lan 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 lan. <laughs> Oh, oh.
Oğlum biz niye böyle salak suluk hatalar yapıyoruz? Ben anlamadım ki.
Vallahi yiyorduk.
Vallahi var ya bu ne ya?
Yemin ediyorum yiyorduk.
Öyle lan. Çık abi kontraya. Yürü abi. Yürü abi. Yürü abi. Oh 3'e 2.
Barış sen sağa, Mertens oyna.
Koş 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 koş. Aa, vur lan vur vur. Gol.
Oy! <laughs>
Bak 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 bak. Simetrik gol.
Yunus Akgün.
Simetrik gol.
Yunus Akgün kardeşim benim.
Bak işte bu ya.
Ulan 100 metre sürdü.
İşte bu ya.
100 kilometre hızla vurdu be.
Ya adama var ya böyle kafayla ayakla burunla her türlü sokarız be.
Aslanım benim be. Müthiş gol, müthiş müthiş.
Ya ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
İşte bu ya.
Bak şu topu şöyle sürüp o adrenalinle o nabızla o şutu atmak var ya, her yiğidin harcı değil.
İşte bu. He. O nabızla o şutu atamaz herkes. Ya. Tabii ya.
Aslanım benim be.
İşte bu ya. İşte bu.
Yunus oğlum çok güzel vurmuş la.
Aslanım benim be.
<laughs>
Top öyle bir yere gidiyor ki dipçik gibi terazi kat böyle şaşmaz yani. Ne?
Yunus.
Ya oh be.
Yunus.
Şimdi 8 puan mı olduk ya?
Ya 8 oldu ya.
Ya şimdi.
Derbiyi de kazanacağız, 11 olacak.
<laughs> Aa, ya Fener'e 31 puan fark taksak olmaz mı ya? <laughs> Beşiktaş'a takacağız 31'i de.
O değil de müthiş gol.
Tabii canım o nabızla var ya o şutu atma her baba yiğidin harcı değil ya onu söyleyeyim valla.
Müthiş gol kardeş.
Ha vallahi dörde geliyor. Ya Allah bismillah.
Jakobs.
Sen de vur.
Jakobs vur. Oy Allah be.
Ay!
Aferin oğlum, aferin.
Lan küçücük bir farkla gitti ya lan. Vallahi çok hızlı geldiler dikkat.
Oy Abdülkerim.
Oy müdahaleye gel müdahaleye gel müdahaleye gel.
Abdülkerim.
Ya bu takım şampiyon olması da kim olsun?
Ya kim abi?
Kim olsun? Hak ediyoruz abi ya.
Ha gidiyorsun tabii.
Vallahi hak ediyoruz ya. Bırak ya. Osimhen.
Osi. Oy Mertens.
Allah! Ananı satayım.
Oy olmadı be.
Ay.
Yunus sende.
Ananı satayım.
Hadi canım.
<laughs>
Allahu Ekber.
Taşak geçiyor taşak. Vallahi taşak geçiyor ya.
O neydi lan öyle?
Ya işte oğlum bak. Lan helal olsun size ya.
O neydi lan? O top gol olsa var ya.
Lan ne güzel eğleniyorum lan ikinci yarı.
Vallahi bir ikinci yarı oluyor ha.
Aha vallahi geliyor geliyor.
Osi indir. At onu.
Osimhen atsın.
At onu.
Osimhen. Osimhen.
100 milyon. Ha 100 milyon euro.
Osimhen. Osimhen.
100 milyon euro.
Osimhen.
100 milyon euro.
Bak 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 şundan yapıyor. Bundan bak.
Kimin var ulan?
Böyle. Böyle yastıklı yapıyor bu sefer.
Kimin? Oğlum kimin şöyle forveti var ya?
Yastıklı. <laughs> Ya Real Madrid'de yok.
Kimin şöyle forveti var ya?
Bırak artık bizim ligi ya.
Ya Mbappe kim ya?
Sen ne diyorsun ya? Ya bırak ya.
Haaland kim ya? Vallahi Haaland'ı buraya koy oynayamaz.
Oynayamaz tabii lan.
Ama Osimhen City'ye koy kalkındırır.
Top mu atıyorlar? <laughs> Tabii canım ya.
Vallahi bak. <laughs>
İşte bu ya.
Oğlum abi kupayı bize verin.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Müthiş. Müthiş bitirmedim ya.
Ligi kapatın. Kupayı bize verin.
Bence lig kapat. Offside de yok. Offside de yok.
Hatta istiyorsan baştan başlayalım. Ama biz 5 yıldızla başlayacağız ona göre.
Oğlum çok güzel bitirmemiş mi lan?
Ya.
Tık. Biraz açı daraldı ama.
O kadar rahat ki. Yani böyle ya şey tık tık bu yani bak tık tık.
Açı daraldı ama biz de dar yolların tırcı şoförüyüz dedi.
<laughs> Tabii canım, tabii kesinlikle.
Osimhen
Bir 35 santim var biliyorsunuz zaten böyle. <laughs> Üçüncü bacakla attı onu.
4-1. Bu gol, bu 4 Kayseri taraftarına gelsin.
Kesinlikle.
Fazla konuşma.
Hadi bakalım. Sağda geleceğiz, sağda, tribünde he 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 o ne öyle.
Fena. Kayseri adamın bilmem ne şey diyorlardı.
He. <coughs>
<laughs> Gördük, gördük, gördük.
Görüyoruz. Şu an görüyoruz sonucu. Vallahi geliyor.
Osimhen, Osimhen, uy, kaleci çıkardı lan köşede.
Ay! Allah be! Yani vallahi var ya gol oldu. Nasıl kadar bir fark var.
Çok da iyi vurdu ha, köşeye vurdu.
Tüh! Vallahi geliyor gene. 5 mi geliyor?
Hadi Barış vur. Onunu.
Ben kitap okuyorum.
Ay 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 ay.
Ben kitap okuyorum. Ben kitap okuyorum.
Evet, Galatasaray 5'e attı arkadaşlar. Yani normal bir şey.
Allah Allah, 5 mi oldu?
5 olmuş. Kahvemizi de yudumlayalım.
Olabilir, olabilir. Kitabımda başka bir sayfa açayım bari.
Başka bir şeyler okuyalım.
Plaketimde yani.
<laughs> Dakika 87 arkadaşlar.
Yani
Barış Alper direği kırdı.
kudurma sesi mi geliyor şuradan?
Yani şuralarda bir yerlerde biz kudurma sesleri geliyor.
Şuradan mı? Hangi? Siyah beyaz mı sarı lacivert mi?
Galatasaray kolları.
Nereden geliyor?
Galatasaray kolları. Galatasaray kolları.
Siyah beyaz mı sarı lacivert mi?
Yapı kazandırdı bugün.
Hangisi?
<laughs> O değil de Barış nasıl bir şut attı lan.
Ha, olabilir, olabilir.
Vallahi bugün Barış'ı hiç beğenmedim. Ama müthiş gol attı lan.
Normal.
Vallahi billahi.
Icardi'nin Fener'e attı gibi bir şey.
Yani normal bir gol bizim için de yani ama güzel gol. Güzel gol yani. Güzel gol.
Amına koyduk vallahi koyduk. İçinden geçiyor, içinden.
5 5 5.
İçinden geçiyor, içinden.
5 oldu abi. 5. Sana 5 sana bir şey hatırlatıyor mu?
Beşiktaş'ı hatırlatıyor. 5 bana Beşiktaş'ı hatırlat. 6'yı da atar da Fener'i de hatırlayak lan.
Dakika 87 5-1.
Fener'i de hatırlayak vallahi billahi. İşte bu ya, işte bu kardeşim. Büyük takım bu kardeşim, bu.
Bu.
Ha bu. İşte bu ya.
Ya.
Oh be, ne kadar rahat maç izliyorum ya. Allah'ım sana şükürler olsun ya. Aha. Yürü lan, yürü lan.
Hadi oğlum 4'e 5'e 3.
6 gelsin oğlum. Al.
Yunus vur lan bir daha. Allah be. Evet arkadaşlar maç bitti. 5-1 kazandık. Çok rahat bir maç oldu.
Ya Fener 6 attı ya. Fener bizden iyi oynuyor ya.
Çok rahat bir maç oldu.
Üzüldüm ya.
Özellikle ikinci yarı fazla fazla rahattı Galatasaray.
8 puan fark olmuş ya.
Yani biraz labali oynadık.
Az ya.
Yani biraz daha fazla atabilirdik.
Ben de Galatasaray'ı bırakak ya.
Ya bilmiyorum.
Bak. <laughs> Amına koyduk vallahi.
Vallahi arkadaşlar. Koyduk geçtik, şaka bir yana 5-1.
<laughs> İçinden geçtik hem de.
Puan farkı 8 oldu.
<laughs>
Bundan sonra bakalım 11 olur.
8 mi?
8 oldu. 8 oldu. 8 oldu.
Oo, güzel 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 güzel.
Hayırlısı artık bakacağız ilerleyen haftalarda neler olacak. Kanalımıza abone olun.
Şampiyon olacağız oğlum, ne olacak? <laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada o boş kale offside'miş.
Ha.
<laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.